Stüdyomda konuğum var sevgili seyirciler. Sayın Ömer İyiyel, HAMOK dönem sözcüsü kendisi. HAMOK biliyorsunuz Hatay Meslek Odaları Koordinasyon, Hatay Meslek Odaları.
Akademik Meslek Odaları.
Akademik Öyle mi?
Meslek Odaları.
Bunu birazdan siz de söylersiniz. Sözcüsü önemli, oldukça önemli bir oluşum ve sürekli Antakya'da neredeyse toplumu ilgilendiren her konuda fikir belirten, ön planda olan bir oluşum ve onun dönem sözcüsü Sayın Ömer İyiyel. Evet İyiyel, hoş geldiniz öncelikle Sayın İyiyel. Efendim şimdi demin de ifade ettiğim gibi siz önemli bir örgütsünüz. Yani yaptığınız açıklamalar dikkate alınan bir örgütsünüz aynı zamanda. Hem alanlardasınız, çoğu zaman alanlardasınız, toplumsal olaylarda ama aynı şekilde bir köprü olma zorunluluğu doğduğunda da köprü olan örgütler arasında yer alıyorsunuz. Yani devletle halk arasında, öyle diyelim, artık onu öyle adlandıralım. Ne okuyorsunuz Antakya'da son bir haftadır? Ne okudunuz? Ve özellikle Sayın Başbakan'ın eleştirilerini, yani kullandığı uslubu değerlendirerek nasıl okuduğunuzu öğrenmek istiyorum. Buyurun.
Yani önce şunu açıklayayım ben. HAMOK, kısa adı HAMOK olarak geçen Hatay Akademik Meslek Odaları'ndan oluşan.
Evet. Daha önce akademik var mıydı bunda? Yoktu bildiğim kadarıyla.
Sürekli evet aynıydı.
Var mıydı?
Herkes kısa adını HAMOK olarak kullandığı için evet, Akademik Meslek Odalarının bir araya geldiği şeydir.
Öyle mi? Evet. <laughs> Peki.
Şu anda 10 meslek odamız HAMOK içerisinde kayıtlıdır.
Evet.
Yani olayı şöyle Antakya olarak değerlendirmeden önce niçin bu hale geldik ve Başbakanımızın üslubu hakkında şey yapalım.
Evet. Buyurun.
Biliyorsunuz şimdi halkın onuru kırıldı birinci olarak. Bu şey yaparsak Süleymaniye'deki askerimizin başına çuval geçirilmesi, bu Mavi Marmara gemisindeki İsrail saldırısı, Suriye'nin uçağımızı düşürmesi ve bunun gibi olaylarda halkın onuru kırıldı. Ve halk bununla birlikte daha sonra Suriye olayları, devletin Suriye politikasını da halkın %75'i onaylamadı. Bunun akabinde 4+4+4 eğitim sistemi söz konusu.
Evet.
Bununla insanlara sorulmadan çocukların okullarının İmam Hatip'e çevrilmesi. Bunlar tamamen bu zincirin, evet bunların hepsini şey yapabiliriz.
Kürtaj meselesi derken böyle devam ediyor. Evet.
Şu andaki hep gençlere mal edilen bu olaylarda aslında iyi eğitimli gençlerde iş bulamama problemi söz konusu.
İyi eğitim almış, yabancı dili var fakat iş bulamıyor. Mevcut alanda işini kaybediyor. Bu ayrı bir etkendir. Yine iktidara yakın olmayanlara, iktidardan olmayanlara marjinal gözüyle bakılması.
Hı hı.
Diğer bir şekilde insanların temel hak ve özgürlüklerinin sürekli olarak kısıtlanması, alkol yasağı gibi. Bunlar bu olayları tamamen tetikleyen, yine aynı zamanda ülkenin Genelkurmay Başkanı'nın tutuklanarak örgüt başı olarak içeri alınması. Ayrı bir şekilde barış süreci adı altında yapılan görüşmelerde halkta ülkeyi İmralı yönetiyor bir imajı oluştu.
Öyle bir imaj yaratıldı toplumda. En azından gelişmeler onu gösterdi yani, evet.
Evet, toplumda böyle bir şey yapın. Kesinlikle ABD güdümünde olmak istemiyor halk.
Hı hı hı.
Yönetimin ABD güdümünde olduğunu algılıyor.
Evet.
Tamamen bunlar ve diğer şekilde Sayın Başbakan'ın söylemlerine geldiğimiz zaman içki içene ayyaş ve literatüre giren bir çapulcu deyimi söz konusu oldu. Hatta İngilizce olarak dikkat ederseniz böyle bir terim yoktur. Chapuling tabiri altında onlara da bir şey kelime kazandırmış olundu.
Hı hı hı.
Yani günümüzde bu gençler teknolojiyi o kadar iyi kullanıyorlar ki. Eski gençlik değil. İşte Başbakan dedi ya herkes bir laptop olsun falan. Herkes akıllı telefonların çıkmasıyla birlikte bu şeyleri kullanıyor zaten. Kendi arasında çok iyi iletişim kurabiliyor. Özgürlüklerine o kadar düşkün. Gelecek kaygısını taşıyor. Geleceğinde neler yapılabileceğini, neler olabileceğini ve önünü göremeyen bir gençlik. Bundan 50 sene önceki gençlik değil. 50 sene önce mahallede yanlış yapan bir çocuğa baktığınız zaman mahalleli olmayan bir büyük ne yapıyorsun dediği zaman o insanlar susup bir kenara çekilen bir gençlik vardı. Ama günümüzde donanımlı, bilgili, teknolojiyi kullanan bir gençlik var.
Hı hı.
Bu insanlara siz işte şunu yapmayacaksınız, bunu yapmayacaksınız deme lüksü kalmadı. Günümüzün gereği budur.
Evet. Şunu mu söylüyorsun Sayın İyiyel, yani ya da ben en azından onu mu anladım? Yanlışsa lütfen düzeltin. Saydığınız birçok etken vardı. Bunların hepsi doldu, doldu, doldu deyim yerindeyse Gezi Parkı olayı adı altında başlayan, daha sonra başka boyutlara taşınan olay da bardağın son damlası oldu ve bunlar oldu.
Aynen öyle oldu. Bir de şunu ilave edeyim ben bu arada. Bu gençlik taş atan, polisimize müdahalede bulunan bir gençlik değil. Ciddi anlamda bir mizah anlayışına sahip.
Hı hı.
Dikkat ederseniz sosyal medyayı da takip ettiğiniz zaman şunu rahatlıkla görebiliyoruz. İşte konservatuvar öğrencileri, üniversite öğrencileri bir müzikli mesajı vermek istedikleri yere müzikle, bir şarkıyla gidiyorlar.
Hı hı hı.
Çok ince esprilerle, çok ince söylemlerle, çok ince dörtlüklerle vermek istedikleri mesajı kavgasız, dövüşsüz, barış içerisinde bu mesajı gidecek yere kadar taşıyabilen bir gençlik oluştu.
Evet, zaten dikkat ederseniz bütün eylemler de, yani Gezi Parkı'nda başlayan eylemler de o kapsamda başladı. İnsanlar çadırlarını kurdular, çaylarını getirdiler, çerezlerini getirdiler. Öyle eylem yaptılar aslında. Yani polisin sert müdahalesi sonrası zaten biliyorsunuz olaylar başka boyuta taşındı. Peki Ömer Bey, Sayın Başbakan'ın açıklamalarını son olarak da dün Tunus dönüşü bir açıklama yaptılar. Ancak tavrında çok da bir değişiklik yok gibi görünüyor. Bunun alanlara yansımasını nasıl bekliyorsunuz? Ne yönde yansımasını bekliyorsunuz Sayın Başbakan'ın açıklamalarının?
Bence provokatörleri bir kenara bırakırsak, demin bahsettiğimiz gençlik çok akılcı bir şekilde hareket ediyor.
Hı hı.
Ben size şunu söyleyeyim, Antakya'daki olan olaylarda biliyorsunuz 29 Mayıs'ta İstanbul'da başladı. Aynen aynı süreç içerisinde tüm illere yansıdı.
Evet.
Burada sosyal medyayı kullanan vatandaşlar, bizim bağlı bulunduğumuz, HAMUK'a bağlı bulunan oda başkanlarımız bilfiil sahada ve sosyal medyada aktif olarak çalışıyorlar.
Hı hı.
Gençlikle yerel yönetimler arasında bir bağ, polisle arasındaki bir şeyi sağlamak ve kimseye yabancıların gelip provokatörlerin gelmesini önleyici bir şekilde bir çalışma içerisine girmişler. Miting alanında bulunan arkadaşlarımız var. Sosyal medyada bu işi götüren arkadaşlarımız var. Kimisi yanlış yanlı yayınlar yapılıyor. Biliyorsunuz çok hiç aslı astarı olmayan yayınlar yapılıyor. Bu yayınları arkadaşlar böyle bir yayın yapmayın ve üyelerimiz bu konuda çok hassas davranıyorlar. Böyle bir hatalı yayını anında tekrar paylaşımlardan silinmesini sağlama açısından ve yabancı giren provokatörlere Antakya küçük bir yer. Herkes birbirini tanıyor. Orada sahaya çıkan insanlar mahallelisinden tutun diğer mahallenin insanı herkes birbirini tanıyor.
Hı hı hı.
Gelen yabancıları aradan saf dışı etmek burada önemliydi ve son birkaç gündür de bu ciddi anlamda başarıldı.
Peki sürekli bir provokatör kelimesinden söz ediliyor. Biz de zaman zaman bunu kullanıyoruz. Hatta zaman zaman değil, çok sık kullanıyoruz. Bir kesime göre evet, yani göstericilerin arasında da mutlaka provokatörlük yapan isimler var. Ama ciddi bir kesim de bu olaylar aslında Sayın Başbakan'ın cümlelerinin, işte polisin sert tavrının provoke ettiğini, dolayısıyla onların aslında biraz daha sakin olmaları gerektiği yönünde de çok ciddi bir kesim bu şekilde düşünüyor. Hamuk hangi tarafta, yani hangi düşünceyi daha doğru buluyor?
Bizim herhangi bir tarafımız yoktur siyasi anlamda baktığınız zaman.
Hayır, yani bu düşünce itibariyle hangi taraftasınız?
Bu olaylarda şöyle bir şey var. Yani hiç kimse bunu yadırgayamaz. Bir aşırı bir polis şiddeti olmuştur. Yani bunu biz de kabul ediyoruz. Herkes bunu kabul ediyor.
Hı hı hı.
Biliyorsunuz hükümet kanadında da bu konuyla ilgili açıklamalar söz konusu.
Evet.
Yani burada aşırı bir uygulama, aşırı bir şiddet uygulanmıştır. Ve bunun hukuk çerçevesinde kalması Gerekirdir. Bunun için de biliyorsunuz Barolar Birliği hukukçuları devreye sokmuştur. Ücretsiz olarak hukuk hizmeti sağlanması anlamında.
Evet.
Tabiplerimiz gönüllü olarak, hep bunları yaşadık, gördük. Gönüllü olarak acil bir müdahalede bir sağlık problemlerine bu olayların önüne geçmesi açısından şey yapılmıştır. Biz HAMOK olarak doğrunun, şiddetin olmaması, hukuk kuralları çerçevesinde bu işlerin yapılmasından yanayız. Yani biliyorsunuz bugün 4 tane can verdik bu işe. Bir tane polis, 3 tane vatandaşımız.
Ülke genelinde evet.
Kim isterdi? Kim ister bunu? Yani
Elbette kimse istemez. Doğru söylüyorsunuz. Peki son iki günü, yani dün ve önceki günü eğer sizin söyleminizden değil elbette, yani kamuoyunun genel söylemi bu yönde, polisin sert davrandığı, şiddet uyguladığı, orantısız şiddet uyguladığı, işte çok miktarda gaz bombası kullandığı, biber gazı kullandığı yönünde çok çok eleştiri alıyor polis. Peki polis aynı polisti. İki gün <laughs> neden kullanmadı şiddeti ya da gaz bombalarını ya da biber gazını?
belki bu demin anlattığımız gibi aradaki iletişimi kurmanın bir faydasını gördük diyelim buna.
Hı hı.
Yani halk
İşte ben de oraya gelmek istiyordum. Ne yaptınız? Yani bizim dışımızda dönen bir şey var mı? Çünkü basın her şeye şahit olamıyordu ne yazık ki. Ne oldu? Ne konuştunuz aranızda ilgili birimlerle?
yani özel özel bir şey yok bunda. Yani herkesin olduğu gibi bir kavga olduğu zaman aklı selim insanlar geçip bunu ayırır.
Tamam, aklı selim insanlar olarak siz girdiniz.
Yani bütün STK'lar, bütün sivil toplum örgütleri bu işin el attı.
Yani öyle adını öyle koyalım. Evet.
Çünkü bu memleket bizim memleketimiz.
Ya mesela polisin şikayetine, yani emniyetin şikayetine, valiliğin şikayetine ne diyorlar size? Ne dediler size?
Taş atılmaz. En basitinden. Şimdi size bir taş atılsa siz de tabii tepki koyacaksınız.
Evet.
Ama karşınızda da sürekli bir biber gazı sıkılan bir şeyde siz de istemezsiniz.
Evet.
Bununla ilgili normal demokratik hakkını kullanan vatandaşlarımıza karışılmaması gerektiği, biraz daha mesafeli olunması gerektiği. Sayın Valimizle yaptığımız toplantıda da bunu bütün oda başkanlarımız dile getirildi.
Dile getirdiniz.
Daha sonra biz HAMOK olarak toplantılarımızda aynı şeyleri dile getirdik. ATSO'da yapılan toplantılarda bunlar dile getirildi. Herkesin istediği buydu, ortaktı. Yani aklın yolu birdir denilen bir olay var.
Yani evet, gösterici taş atmasın ama siz de gaz bombası atmayın.
Siz de gaz bombası atmasın.
Yani karşılıklı bir şey bulalım şeklinde.
Aynen öyle. Evet, bununla ilgili mahalle büyükleriyle görüşüldü biliyorsunuz.
Evet. Hı hı hı.
Oradaki gençlerin şeyleri, talepleri hangi doğrultuda nedir, ne değildir, kabul edilebilir, olanlar değerlendirilir. İkna yoluna gidildi insanlar ve sahalara inildi. Ve bunda da çoğu başarılı olduğu kanısındayım ben.
Evet. Peki Ömer Bey, sona doğru yaklaşıyoruz ama biraz daha sizinle sohbet etmek istiyorum aslında sizi bulmuşken. Şimdi netice itibariyle bu gösteriler içerisinde 22 yaşındaki bir genç Abdullah Cömert ne yazık ki yaşamını kaybetti.
Cumhur.
Abdullah Cömert dediğimiz çocuk henüz 22 yaşında, askerliğini yeni yapmış, gelmiş bir genç çocuk. Aslında apolitik de bir insan. Yani ben onu biraz da tanıdığım için oradan söylüyorum. Belki de böyle durumlarda yaşamını yitirmesi gereken en son kişiydi. Yani bunu çok açık söylemek gerekiyor.
Kesin.
Şimdi ilk yaşamını yitirdiği gün, öyle diyelim, şehit olduğu gün, çünkü demokrasi şehidi olarak anılıyor artık bütün Türkiye'de Abdullah, mermiyle öldürüldüğü ifade edildi. Daha sonra gaz bombası olarak ifade edilmeye başlandı ve son olarak darp şeklinde oldu. Bu çelişkili ifadelerin nedeni ne olabilir sizce?
Yani ciddi anlamda bilgi kirliliği olduğu şey açık.
Hı hı.
Ama tabii görmediğimiz için şöyle oldu veya böyle oldu gibisinden bir ifadede tabii bulunamıyoruz biz. Ama ilk açıklamalar farklı yönde oldu. Evet, sabah farklı açıklamalar hep beraber bizler de sizler gibi basından izledik.
Hı hı.
Görgü tanıklarının olduğu ifade ediliyor.
İfade ediliyor.
Bu ifadenin gerçekliği ne boyuttadır? Bence şunu da söyleyeyim. Sosyal medyada paylaşılanlar insanların önünde çok fotoğraf, kamera kayıtları ve bilgiler var. Bu bilgiler inanıyorum ki biraz sakinleştikten sonra hukuk çerçevesinde bunların tamamı değerlendirilecektir
Ne gibi görüntüler var?
hissiyatındayım.
Ben
Yani sosyal medyada paylaşılan bir sürü şeyler var. İşte polisin aşırı şiddet kullandığından, sivil eli sopalı insanların görüntüleri.
onları görüntüleyen şeyler. Hakikaten onunla ilgili mesela siz Vali Bey'le görüştüğünüzde yarın öbür gün sevgili seyirciler, bu arada tahmin ediyorum pazartesi günü ama en geç salı günü Sayın Vali zaten benim de konuğum olacak burada. Bu soruyu mutlaka kendisine soracağım ama ön bilgi alayım. Yani siz bunu dile getirdiniz mi mesela Sayın Vali'ye? Bu eli sopalı insanlar kim? Polisle beraber hareket eden. Böyle bir soru soruldu mu Sayın Vali'ye?
Şimdi valiyle yaptığımız toplantıda herhangi bir şeye girilmedi.
Bu konuya girilmedi.
Polemik olmasın açısından girilmedi.
Girilmedi.
Sadece somut önerileri aldı Sayın Valimiz bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Herkes sadece önerilerini getirdi. Olayların detaylarına hiçbir zaman için inilmedi o toplantıda.
Evet, bu arada biz bütün bunları konuşurken yani evet çok ciddi olaylar oldu. İşte Abdullah Cömert isimli bir kardeşimizi kaybettik. Ama onun dışında, hepsinin dışında unuttuğumuz bir şey oldu aslında. Yani o da en az bunlar kadar önemliydi. Sizin iki tane arkadaşınız, bir sivil toplum örgütü temsilcilerinden mesela bir tanesi Sayın Ayhan Erkal, onu da çoktandır anmadık, tanıyorsunuzdur.
Evet.
Sayın Ahmet Aras, Doktor Ahmet Aras, bu arada onlar da Adana'da cezaevinde yatıyorlar. Onlarla ilgili bir gelişme var mı? Bir bilginiz var mı? Nedir?
Gündem o kadar hızlı değişiyor ki.
Değişiyor ki değil mi?
Yani
Unutulsunlar da istemiyorum aslında. Onun için ben özellikle gündeme getirmek istedim bugün yani.
saat başı gündem değişiyor diyebiliriz aslında bu konuda. Yani bununla ilgili bütün arkadaşlarımız, kalbimiz hep onlarla birlikte ama normal mevcut durumda bir değişiklik gözükmüyor şu an.
Evet. Yok. Ne yazık ki en azından şu anda öyle görünüyor. Peki Ömer Bey, son olarak demin de ifade ettiğimiz gibi her konuğumuza bunu söylüyoruz. Uğur Mumcu alanında bugün de insanlar toplanacak ve daha ne kadar toplanacakları da belli değil. Belki daha bir süre daha böyle gider, öyle görünüyor. Buradan ne öneriyorsunuz hem onlara hem de iki gündür olayları sadece uzaktan izlemekle yetinen güvenlik güçlerine?
Yani ben şunu söyleyeceğim. Dün olduğu gibi bugün de yarın da Birlik, beraberliğin, hoşgörü kentimizin, ilimiz Antakya'nın dünyaya gene örnek bir kardeşlik sergileyeceğine canı gönülden inanıyorum.
Evet.
Yani bunun başka bir yolu yoktur. Bu hiçbir zaman için işte bazı söylemler oluyor. Etnik kökenlere dayanılması, mezheplere dayanılması. Antakya'da böyle bir şeyin bütün herkes bunu dile getiriyor. Ben bunun dile getirilmesinden bile rahatsızım.
Rahatsızlık duyuyorsunuz, evet.
Yani bunun telaffuz edilmemesi bile gerekir. Çünkü hiçbir kardeşimiz bu boyutta değil.
Konu o değil zaten yani Ömer Bey, evet.
Ama şunu söyleyeyim size. Bu olayların burada ilimizde artmasındaki en büyük etken sınırlarımızın başıboş olması, Cilve Gözü'ndeki patlamamız, daha sonraki Reyhanlı'daki olay, bunların tamamen provokasyona açık olduğunu gösteriyor ki biz bunu 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde de dile getirmiştik orada şey olarak topluma. Ama işte zaman bizi bu konuyla ilgili haklı çıkardı. Keşke biz yanılsaydık. Bu olaylar da başımıza gelmeseydi. Yine ben son söz olarak birlik, beraberlik, kardeşliğin ilelebet burada devam edeceğini ve dünyaya yine medeniyetler şehri olarak örnek olacağımıza inanıyorum.
Evet, biz de sizden şunu rica ediyoruz Ömer Bey, sizi bırakmadan önce. Önceki günkü gösterilerde işte demin Eylem kardeşimiz de ifade etti. Zaten basında da yer aldı. Özgür Suriye Ordusu kimlikli bir vatandaş yakalandı aralarında. Bir insan yakalandı.
Evet.
Bu kişi emniyete de teslim edildi. Aslında bu çok çok anlamlı bir şeydi. Yani olayların nasıl başladığı, nasıl bittiği ya da birileri nereye yönlendirmeye çalışıyor anlamında önemli bir isimdi o yakalanan kişi. Bu konuda peşini biz bırakmayacağız. Sizler de bırakmayın lütfen. Oda temsilcilerimiz olarak, büyüklerimiz olarak. Ve sizlere iyi akşamlar diliyorum.